Hi guys. Bir saat cidden uğraştım. Bak burada da açıkladım. Ee, yarım saat kadar bu arada cidden böyle şey bebek gibi gözükmeyen bir ses bulmak için. Bu hala bebek gibi gözüküyor ama ben normalde ses reel yapanlarda böyle hani şey olur ya böyle e, hi guys falan böyle daha güzel ses çıkar.
<laughs> Ha.
Ben normal konuşurken sesim eh yani ama normalde online'da falan konuşurken hello guys
Hi guys.
falan.
Ben alışkın olduğum için zaten herkes benim sesimi biliyor değil mi?
Hello guys.
Kimse gelmedi ama.
Dınını ananı
<laughs> Niye gösteriyorsun kendini?
anlamı <laughs> şöyle
Baksana chat açık mı canlı? Kendi hesabımdan gırıp gırıp.
bakayım. Geldi.
Yani birileri doluşmaya başlayabilir o zaman. O zaman. Ha, chat açık, okey. Çat açık çat.
Kapadım.
Allah'ım ya. Ne oldu?
Muaa.
Selam. Hoş geldin yayına. Bir iki ayın sonunda telifim kalktı. Uhu. Oh, Yoshi oynuyor. <laughs>
Bu ne? Bu ne sıcak?
Evet. Yoşem ya. Aleykümselam mümin kardeşim deydi.
Merhaba.
<laughs> Şu an bu tarafı gösteriyorum. Yaklaşabilirsin yani. Üstten baksana gözükmeyecek Yoşem.
Ayak gibi falan.
<laughs> Yoşem bizim eve gelmiştir. Bunu aldık. Bundan aldık. İki tanecik golacık aldık. Göstereceğim bir dakika. Buzdolabı <laughs> ifşa.
Bir de ne halt yediğini anlatsana.
Neyi? Ha. <laughs> Arkadaşlar elimi kestim burada. Fakat hala bir tane cam parçası var. Bir tane cam parçası. <laughs> Şişeyi kırdım da şey bardağı daha doğrusu. Elimde kaldı.
Evet, eline göster o.
Ve üstüme kan bulaştı. Evet.
Cinayet işledi.
Ha, değil mi? <laughs>
Parmağının cinayeti.
Evet, parmak cinayeti. Sağ olasın. Şurada arkada golacıklar duruyor. Buraya da suyu koydum. Heh.
Zehirlendin mi?
Ne?
Hala duruyormuş. Zehirlendin mi canım?
<laughs> Değil mi? Zehirlendim diyelim bir daha alalım.
Hayır, zehirlendim değil. Gidip bir daha almayacaksın. Bunu var ya, fişi kanıt olarak göstereceksin.
Kızız biz kızı. Kızız ha.
Bak fişi kanıt olarak göstereceksin.
Sonra?
Sonra da onların bak donundan aşağı kadar ne varsa böyle şey ne derler. Ee, mahkemeye vereceksin.
Tamam.
Oradan alacaksın donundan aşağı ne varsa.
<laughs> Kanka iki ay, iki ay sonunda telifim açıldı. Lütfen telif yedirme bana. <laughs> Gözüküyorsun manyak mısın? Oğlum şey hatırlıyorum ya, ben okulda canlı yayın açmıştım, tamam mı?
Anın.
Ondan sonra arkadaki küfürler yüzünden şey yayın telif yemişti. Bak buradaki my. My cat.
Nerede? Anam orada.
Kanka şurada ne diyor?
Nerede ne diyor?
İngilizceler, İngiliz konuşanlar geldi.
I'm struggling. Şu an zorlanıyorum.
Şu, bu mu? Oyunu.
How are you so? Ee, şeyi nasıl kullanırsın? Ocağı. Ocak derken yani şey fırın.
Bir şey soruyorum. Yaşımız niye soruyorsun?
Yaşımızdan sana ne?
<laughs> Tipe bak. Manyak.
Ben altmış beş yaşındayım.
Ya aynen. Şey diyorlar ya, otuz üç yaşım var.
Hayır, ben altmış beş yaşındayım kardeşim. Sorgulamayın.
Yerim ben onu. Hayır o benim. Ya arkadaşım olduğu için kanka diyorum. Allah aşkına.
Arkadaşım derken? Seni döverim.
Best friend. Best friend boğma beni. <laughs> Kız boğacak gerçekten beni bu arada, şaka maka.
<laughs> Varım.
Ben onu Yoshe'm diyorum. O benim Yoshe'm çünkü.
Evet.
Yoshe'm.
yedi senelik arkadaşına <laughs> böyle davranamazsın. yedi mi oldu? Evet. Yo, evet yedi oldu.
Niye doğru? Ha doğru, yedi sene oldu değil mi şey oldu?
Hı? Geçen sene altıydı. Bu sene yedi olacak. Daha doğrusu oldu da bitti.
Ha. Yani.
sekize gireceğiz. Ne?
Annem mesaj attı.
Canlı mı durdurdum?
Yok.
Oha, Rus var.
Aşık mı oldun abi? <laughs> Ben ne yapabilirim?
Ben aşığım, evet buna aşığım.
Ya. <laughs>
<laughs>
Ya kanka.
Ne doğru. Daha farklı evlenelim mi diye konuşuyorduk.
Ya.
Yonca'nın bütün her şeyini ifşalarım yayında. <laughs>
<laughs> Değil mi? Ben bu barda ben bardaklardan korkuyorum artık. Yeni bir tane daha <laughs> şey oldu. Açsana kanka dolabı. Dolabı.
Dolap nereden açılıyor?
Dolabı.
Dolap nereden açılıyor?
<laughs> Oradan açılıyor. Allah'ım.
Lan niye açılmıyor bu sohbet?
yirmi üç kişi geldi. Oo, rekor kırıyor. Daha doğrusu rekor kırmamız daha çok var ama.
Bu niye açılmıyor? Ananı buradan.
<laughs> Ya ters yerden mi açmaya çalışıyorsun iki saattir?
Bak. Şöyle açmaya çalışıyorum. Burada şey varmış.
<laughs> Allah'ım ya.
Şimdi şimdiden söyle.
Kanka chat mi kapandı lan?
Yo. Şimdiden söylüyorum, mor ve siyahlar benim. Yani yeşil siyahlar. Şu. Şu ikisi benim. Hepsi. <laughs>
<laughs> Şimdi bir şey bak.
Hangisi benim de?
Ne bunu oğlum? Pembe.
Hmm.
Şu senin. Çizgili benim.
Hmm. Çizgili alıyordum bir ara. Abi bir ara demişim ya.
S L M. Aha ibi gel.
Benim mesajı orada sabitledin mi?
Yes. Abicim ben benle ne işiniz var acaba laf edip duruyorsunuz? Abicim milletin canının canlı yayınına gelip niye moralle düşürüyorsunuz acaba? Ya biz gelmişiz.
Kanka short akışında falan canlı akış çıktı ya, şimdi oradan buluyorlar.
Ya abicim sana ne yani? Giriyorsun tamam anladım da. Ya hayır. Niye eleştiriyorsun? Sana eleştir diyen birisi yok.
Dur. Şuradan şey yaptım. Ana. Bak gitti az önce mesela bak. Baba.
Aba.
Buradan bakarsın çata.
Dede dede bakalım. on altı kişi var. on altı demişim ya, on altı.
Bugünün sponsoru da D N R olsun.
Selam. <laughs> Değil mi? Telif yeme.
Manga.
Of. Arkadaşlar benim kitaplığımı görmek ister misiniz?
Çok imanlı kitaplar var.
Evet, çok imanlı. Sokakta bekçileri yok ama onlar dolapta. Burada değil. Evde tutamıyorum onlar maalesef. No yirmi altısı yanımda bu arada.
Ben bunu siliyorum.
Neyi? Tamam. Sen halledersin chat'i.
Hallederim. Aşkım.
<laughs>
Şuraya koydum dedi bana.
Aa, karantina.
Bende de karantina var da hala okumaya üşeniyorum.
Ben dokuz kere bitirdim karantina serisini. Bu karantina bak bu Yoşe, Yoshe'm e, karantina serisini aldığında ben yedinciye okumuştum bütün seriyi veya altıncıya.
Ablanı bana ayarla. Kanka senin kaç?
Allah!
Bir ablam değil, en iyi arkadaşım. İkincisi kimseye vermem, o benim, haberiniz olsun. <laughs> Allah'ım ya. İki, evet ikimiz de kızız. Selam. Yaşam korku korku şey açalım mı televizyonu?
Korkunç.
Jumpscare'lı böyle.
Hayır.
Hayır lan benim Yoşem. Bana ne, kimseye vermem.
Aa,
Bana ne? <laughs> Bana ne, o benim o. Hayır. Yoşem'i kimseye vermem. No no no.
İki kişi bana.
<laughs> Atarım sizi yayından. Benim Yoşem o. Hayır benim.
Tövbe.
Benim Yoşem o.
Kuzeyli görünüyor. Kuzeyde oldu mu? Yendi mi? Yendi. Yeni yendi.
Yoşem benim. Vermem. No no no.
Oğlum ben bunu siliyorum.
Efendim, öncelikle büyük geçmiş olsun.
Neyi?
Bombaları ben candan atıyorum.
Bana bu ejderha detayı biraz geç verildi de prenses olacaksınız dendi.
Bence kısa süreliğine şeye uzaklaştırma at kısa süreliğine.
Ben de yani müsaitlik duruma göre olur dedim. Ne saçmalıyorsun sen? Kızımla evlenmek istemiyor musun yoksa?
Hayır benim. Aa.
Hayır, hayır.
Bir gününü timeout'a koydum.
Çok istiyorum. Tabii ki çok isterim.
Bir günlüğüne ayağına gelemeyecek.
Ama yani ejderhadan kurtarılması gerekmeyen bir prenses de olur.
Tamam. Arkadaşlar Yoşem orada şey e, yönet moderatör olduğu için şu an şeye bakıyor, chat'e bakıyor.
Peki hanımefendi de Yonca prenses galiba ya da ne bileyim herhangi bir prenses olabilir. Bence.
Eğer biraz daha Yoşem'i yürümeye devam ederseniz o sizi banlayabilir, haberiniz olsun.
Ya benim bu ara hayatta kalmam lazım. Hayatta kalmam lazım.
<laughs>
Vallahi bir tanesini banladım bile.
Diyor ki bir gün hem sevdiklerine güvence sağladığın hem de sigorta süresi sonunda ödediğin primlerin yer alabileceği bir hayat sigortası yaptırırsın.
O yüzden dikkat. seksen altı bin saniye süreyle engel, engellendi.
Hayata hiç olmadığın kadar bağlanırsın.
<laughs>
Prim iadeli hayat sigortası
yirmi dört saat oturuyor işte.
Kankacığım şu aşkım diyeni de bir şey yapabilir miyiz?
hayat demek Vakıf Katılım, işletmelerdeki bütün işleri kolaylaştıracak
B C K'yi.
Hemen.
uygulamaları tek pakette topladı. İşletmelerin e-yönetim platformu Paket.
Hoppa.
Teşekkürler Yoşem.
Satın almadan stok takibine, siparişten teslimata,
seksen altı bin saniye.
Oha şu silinen mesajlara baksana bir.
satıştan tahsilata kadar tüm süreçlerinizde uçtan uca her ihtiyacı tek uygulamayla
Dur seni göstermeden.
Evet işte o bende de gözüküyor ki.
paketleyin, iş yükünden anında kurtulun
Bak.
Ders.
katılın.
Arkadaşlar ders ders ne? Bizim sınavlar bitti alo.
Vakıf Katılım, ortak geçmiş, ortak gelecek.
Bizim sınavlar çoktan bitti. Biz okuldan mezun olduk.
Çocukluğumda babamın mağazasında ayakkabı kalıplarında oynar, hayaller kurardım.
<laughs>
Büyüdüm, işin başına geçtim.
Değil mi Yoşem? Biz dersten mezun olduk.
Babama hadi Trendyol'da mağaza açalım dedim.
Evet.
Babam gülümsedi.
Ben hatta bugün İngilizce kursundan da mezun oldum.
Yine ne hayallere giriyorsun kızım dedi.
Bu arada gerçekten doğru söylüyor.
Hayal kurmadan hayatta olmaz ki.
<laughs> Şaka yapmıyor yani.
Ben Trendyol'da mağazamızı açtım.
C iki seviyesi kuduru.
Türkiye'nin her yerine satış yapmaya başladım. Derken Trendyol e-ihracatı başlattı.
Gidişin çok güzel. Teşekkürler.
Ben bunu moderatör yapıyorum.
Yerli mağazamızı dünyada
Ya.
<laughs> Yapmıyorum.
şubeler açtı.
Herkes moderatör yapmıyoruz.
Oy Linda.
Onlarca iş ortağımızın emeğiyle Türkiye'nin
Hangi dilde konuşuyor?
Oy e, Fransız.
hayalleri Trendyol
Ha.
Oy Fransız.
e-ihracatla dünyaya açılıyor.
Yo, oy hem Fransız hem galiba.
Tüm sipariş satış
İngilizce değil miydi? İngilizce de var diyor.
Hayır.
raporundan cari bakiyeler raporuna, depo stok
İngilizce, İngilizler de söylüyor.
Oy oy oy.
raporundan envanter raporuna kadar tüm raporlamalar tek uygulamayla paket.
Kocaeli Üniversitesi'ye gideceksiniz değil mi? Bilmem. Niye bizi oraya mı bekliyorsun?
Vakıf Katılım, ortak ortak gelecek.
<laughs> Çok tatlısın, teşekkürler.
O da söylüyor.
Nuevo, nuevo neydi lan? Uno, dos, tres, nuevo.
Hola.
Nuevo galiba şeydi. Dokuzdu.
Ohoya diyemiyorum şu an akşam saati olduğu için.
Hola soy nuevo. İkiniz de yüzünüzü gösterin. Hayır.
Hayır ben göstereyim de Yoshe'minkini göstermem. Eğer Yoshe'mi beş yüz yaparsanız belki yüzünü gösterebilir.
Hayır beş yüz değil.
Kaç?
beş yüz değil iki bin.
bin mi? Oha iki bin abartma, ben iki bin olmadım daha.
<laughs> Anca öyle kardeş.
iki yüz zor oldun zaten kanka.
Evet. Yanlış anladı. Hayır şöyle. Hola soy nuevo diyen bu arada dokuz yaşındayım demek.
Radyo Turkuaz.
Ben niye bu kadar fazla dil biliyorum?
Ha?
Ben niye bu kadar fazla dil biliyorum? İspanyolca biliyorum, Japonca biliyorum, azıcık Fransız, e, Almanca, İngilizce, Türkçe.
Ben İngilizce, Rusça bir de Japonca'ya çalışıyorum.
Kaç yaşındasın söylemek zorunda, söylemek istiyorsanız söylemek zorunda değilsiniz.
Söylemek maalesef istemiyoruz çünkü çok fazla olay yaşadık bu yaşla ilgili.
No, aa. Ee, pedofiller var, pedofiller.
Kaç defa?
Bu kampanya çalışır.
Öyle de. Kanka ben sizin internete bağlı mıydım? Benim internetim bitti. Neredeyse.
Bitti mi?
Azra.
Evet.
Böyle de çalışır.
Beni bağlar mısın?
Bile gerek yok.
Evet.
İnternetim tükendi.
İnternetim tükendi. Ben şifreyi hatırlamıyorum ama anama sorman lazım. Şifre bende yok.
O zaman boş ver.
Anneme sor. Yaz anneme.
Yok yok.
Bir sinema biletine bir bilet ve yüz T L yemek
Ayıp olur öyle. Espri anlamadı ne ya? Tek, tek bildiğim derken dört tane bildiğin olmasın.
<laughs> Türkçe de biliyor ekstra. Ha dur, ekstra.
Ha, King Angel attı.
Türkçe yazmış zaten. Evet.
Kanka ikili canlı oluyor muydu bundan?
Oluyordu da onu yayını açmadan önce yapmak lazım. Merhaba, hoş geldin. Jumpscare'li video atayım mı? Açayım mı?
Aç.
Atayım mı demişim. Ha Adal.
O Doğukan Adal. Onu aç. O Buckshot Roulette. Aç bunu, aç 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 aç.
Bu ne oğlum?
Bunu aç, bunu aç.
Ay jumpscare.
Rus ruleti.
Rus neti mi bu?
Evet.
Oo!
Hani geçen Roblox oynadık ya, onun orijinal oyununu oynuyor.
İyi. Yandere Simulator'ı biliyorum.
Yandere Simulator aşığıyım ama yükleyemiyorum.
Aga be.
Venüs iki yüz altmış
Kardeş değiliz. Kardeş değiliz.
Ve Hello World, Hello World'dır ya. Direkt algılıyor.
<laughs> Yaşam sen kamera şeyinden çık da ben kamerayı da orayı da göstereceğim çünkü. Yanıma gel.
Geldim.
Ekran yakınlaştırılmıyor değil mi? Aa yakınlaştırılıyormuş, tamam. Rahat izlesinler. Biraz parlıyor ama.
E, o bağımlılığından sonra vesaire tamamen piyasadan kaldırılmaya çalışılan bir e, stres
Kanka çok parlıyor.
Perdeyi bir dakika.
azaltıcı ilaç.
Perdeleri kapatalım. Ha bak.
Ona bak. Abi Putin var falan filan.
Hatırlıyor musun şunu?
Onlara baktım arkadaşlar. Öyle şeyler olmuyor bak. Putin falan yazdığında sadece isim e, girme sayılıyor.
He. Bunun orijinali bu oyun. Roblox şey.
Daha az parlıyor.
Roblox yapımı bizim oynadığımız.
Ondan sonra var. Yani oyun isimlerle alakalı ekstra sorun yok.
Orada.
Birkaç tane video bak. Bazı insanlar video izliyor böyle. Adam bir şeyler giriyor. Bir şey olmuyor ama o videoda o olduğu için ve video izlendiği için böyle on küsür bin beğenisi olan bir video izledim. Şey demişler. Yani bu, buna diyorlar ki ya bu var. Putin yazabiliyorsun falan.
Yoshe'm jelibon nerede Yoshe'm?
Yok abi ya. Biden
Dur çevirdim
Bekle.
vardı mesela.
kamerayı.
Biden. Onda jumpscare atıyor gibi herifler.
Biden.
Gerçekten jumpscare atıyor.
Biden ne alaka?
Bir tek garip olan şey bu.
Adam yazabiliyordu.
Atacaksın mı mesela? Biden olmak istemiyorum çünkü ben.
Yandere Simulator'da favori karakteri ne diyor?
Olmuyor.
Rüya var mıydı?
Al mesela.
Rüya
Video kurgu
Ryoba
E, Ayano'nun
mesela.
Asisi.
Biden oluyorum, oyuna bakıyorum ya.
annesi.
Aisihi. Aisihi değil mi
Ve kafama
O
soyadı? Bir söyle demiş de.
iki bir vuracağım.
hatırlamıyorum vallahi ya.
Bu abi.
Ben bu aralar çok izlemiyorum.
Yani videolardan kandırılıyorsunuz ya.
Ama şey Ayano'nun annesi favorim.
Yapacak bir şey yok. Abi kendime yapıştırıyorum direkt.
Ryoba mıydı? Ryoba olması gerek. Bilmiyorum.
Ryoba yazıyor zaten. Onun da favori karakteri olmuş.
Biden.
Ha.
Abi Biden öyle yazılmıyor mu lan?
Favori Yandere ama yani.
Doğru. <laughs> O zaman kesinlikle hak ettim. Biden nasıl yazıldığını bilmiyorum. Biden ne lan? Tamam, özür dilerim. Benim eşekliğim. O zaman gerçekten olabilir. O zaman oyunu dur hızlı bir şekilde kapatıp tekrardan açayım arkadaşlar.
Biden no.
Böyle şey mi olur? Eşek adam daha neyin nasıl yazıldığını bilmiyorsun.
Teşekkürler.
Eşek Doğukan. Açalım oyunu tekrardan. <laughs> Belki de olabilir. Belki de jumpscare vardır ya.
Niye bu kadar sıcak?
Gülmeyin gülmeyin.
Hoş geldin kanalıma.
Gülmeyin. Öyle öyle olur.
Benim telefon kapanmış.
Olur öyle şeyler.
Hı?
Telefon kapanmış.
Bir...
Şarjı bitti değil mi?
Yok bitmedi.
Ha.
Tamam abi, ilaçlarımızı alıyoruz tekrardan. Zik. Olur böyle vakalar, Türk polisi yakalar. Buradan devam.
Sen ben hangi renkleri yemeyecektim?
Ben bitirdim o renkleri.
Ha tamam o zaman.
Normalde portakalı sevmem ama öyle canım çekti yani.
Tamam şimdi ee, Biden yazalım bakalım.
Sen yiyince canım çekti.
Ben de sevmiyorum ki portakal. Ben elime yeniyorum.
Biden'ı doğru yazdı.
İyi var.
Yok abi. Ayakta ayakta heh, ayakta giymişiz yani. Yok. YouTube videolarından böyle her şeyi izleyip aa böyle bir şey varmış dememek lazım abi. Öyle de bir durum var yani. Ayakta ne? Ayakta ee, kandırıyorlar bizi. Öyle. Hüseyin'cim tamam anladım. Kılıfımı aldın, çok kaliteli, çok güzel, hayran kaldım. Çok teşekkür ederim. Güle güle kullan yani. Güle güle giy diyecektim ben.
<laughs>
Adam olarak devam arkadaşlar. Yani neden kişiliğimizi başka kişilere aktarıyoruz ki? Hadi bakalım. Dün Porsche alacaktık abi. Bir Porsche'yi alalım artık. iki yüz elli bin dolara kadar rekorumu kırıp ondan sonra bu oyunu e, bir daha oynamamak üzere kapatmak istiyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi buradan yardıralım abi. Let's go. Tekmeliyoruz kapımızı. Açıyoruz abi. Şimdi paşam. Seninle bir davamız var. Ben Porsche istiyorum. Böbrekler her şey senindir. Öldükten sonra kalbimi de alabilirsin eğer delik açılmadıysa her şey sende. Adal. Yapıştır bir tane. Nerede? Neyi neden bulamıyorum? Ne nerede oğlum? Ha burada. Tamam. Biden'mış, Biden'miş. Sıçarlar. Adal oğlum adal. Tamam. Sardı oyunu ya ama bak gerçekten oyun yapmak ister şu online'ını yapıp arkadaşlarımla oynamak isterdim.
Tamam görüşürüz, bay bay. Kedisini yıkamaya gidiyormuş.
Bence adam online'ında çıkarmalı bir şekilde arkadaşlarına Steam'den aa, o, oynamalı lazım yani. Çok eğlenceli bir oyun çünkü. Tamam yüzde elli yüzde elli e, garantiye alacağım bazı şeylere.
Bir dolu bir boş.
Reklam.
Mesela şöyle içine direkt bakıyorum abi. Çünkü her turdan sonra zaten yenileniyor. O yüzden en başında kendime sıkıyorum.
Hüseyin doluymuş bir de.
Ondan sonra iki canını direkt olarak şu keskiyle iki katı vurarak devam ettireceğim.
Alırdım.
Dealer yapınca da bir şey olmuyor arkadaşlar. Ottan boktan videolar izleyip ondan sonra bir şey oluyor. Var mı? Ben mi videoyu götümden izlemişim? Atlayarak izledim de bir şey olmuyor yani.
Birinci tur bitti direkt.
Olmuyor. Kandırmayın kendinizi. Tamam. İlk tur sıkıntısız bitti. İkinciye geçelim. Böyle hiç açılmayarak gelirse tadından yenmez.
Düşünsene adam daha çok sinirlenir mi karşı karakter?
Karşı karakter sinirlenmiyor diye biliyorum.
Yine eşyalara bağlı her şey.
Ben üstten de seyrettim.
Tamam, sigaramız geldi. Tamam, her biri bir can arttırıyor.
Sinirlense güzel olur da.
Bir sonraki turu biliyoruz. Bir de bir tane içerisinden sürgüden çıkarabiliyoruz. Nereden indirdim? Ya içiyor. Bir buçuk dolarımı ne aldım?
Neyse ben canlıyı kapatıyorum.
Şimdi.
Eğer oyun falan oynarsak ekran görüntülü canlı açarım.
İçinde ne kadar olduğunu görmedim bu arada chat sizle
Belki siz de davet ederiz yayına.
Brawl Stars oynarım.
konuşurken.
Yani oynayabiliriz bir tek.
Ne kadar vardı içinde? Kaça kaç vardı?
Görüşürüz.
Onu arada kaynatmış olabilirim.
Bakalım kaç kişi.